Geçmiş yüzdelik dilimler yine bu sene aynı şekilde olur mu? Hayır. Yani sonuçta bunlar geçmişin göstergesidir. Ha, benzer şekilde olur mu? Evet. Yani %5 ile öğrenci alan bir okul örneğin %4 ya da %6 ile bu sene öğrenci alabilir. Yani %5 civarında yine öğrenci almasını bekleriz biz o okuldan. O yüzden tercihlerimizi yaparken yazacağımız yüzdelik dilimlerinin birebir o okulla geçen seneki gibi aynı olmasını bekleyemeyiz. Tercihlerimizi yaparken 10 tane tercih yapacağız. Geçmiş senelerde öyle olmuştu. Bu 10 tane tercihi biraz kendi yüzdelik dilimimizden düşük ve biraz da kendi yüzdelik dilimimizden daha yüksek şekilde yapmak zorundayız. Özellikle çok başarılı okullarda, yani %1 civarında, %1'in altında olan okullarda yüzdelik dilimler çok hafif oynuyor. Çünkü o okulları genelde hep başarılı öğrenciler tercih ediyor. Yani %10'un üzerindeki okullarda bir miktar daha fazla oynama olabilir. Yani şunu demek istiyorum. %10, %11 gibi bir alan okul %13, %14 gibi alabilir. Ama %1'in altında %0,7 ile alan okul %0,6 ile, yani buradaki oynama hemen hemen çok daha küçük. Bunu demek istiyorum. İyi okullarda yüzdelik dilimler çok az oynarken birazcık daha yüzdelik dilimi geri olan okullarda yüzdelik dilimler daha fazla hareket edebilir. Bu da çok önemli.